Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar kısa bir video çekip videoyu bitirmiş olacağım. Ne oldu bugün? Olan şu arkadaşlar. Dünden bugüne portföyümüz dolar bazlı %15 civarı eridi. Temel sebebini zaten hepimiz biliyoruz. Ancak bu tür süreçlerde bizim öngöremediğimiz veya bizim yapmış olduğumuz bir işlemden kaynaklı, yani bizden kaynaklı yanlış bir karardan değil de bizi aşan, kontrol edemediğimiz bu tür siyasi gelişmelerde açıkçası ben psikolojimi dinç tutmak için olay bu açıdan bakıyorum. Bu benlik bir şey değil. Benim yapmış olduğum bir hata değil ve beni aşan ve kontrol edemeyeceğim olası durumlar her zaman oluyor. Dün de bu yaşandı. Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı ve endekste sert bir düşüş oldu. Kağıtların büyük bir kısmı zaten taban oldu. Endeks %9'un üzerinde düştü. Peki bu tür süreçlerde ne yapılabilir? Açıkçası bu benim fikrim. Tabii ki hiç kimseyi bağlamaz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ancak benim yaşadığım tecrübeler sonucu böyle elimizde beğenmediğimiz veya al-sat için aldığımız ama tam da içimize temel anlamda sinmeyen veya çok da gelecek vaat etmeyen şirketler varsa böyle daha kurumsal, daha gelecek vaat eden veya bilançosu iyi olan veya size göre daha iskontolu olan kağıtlara geçiş yapmak bence en sağlıklısıdır. Zararda olsanız dahi arkadaşlar bence duygusal davranmamak lazım. Çünkü endeks düştüğünde daha kurumsal olan, daha sağlam olan, daha iyi bilançolar açıklayan şirketler daha sert bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. İkincisi, sizler başınızı yastığa koyduğunuzda en azından kurumsal sağlam bir şirket olduğu için psikolojik olarak daha rahat olabiliyorsunuz. Ancak birçok yatırımcı da zararda olduğu için işte takılı kaldı, kağıdı bırakmak istemiyor, zararına da satmak istemiyor. Ancak bu tür süreçlerde duygusal da davranmamak lazım. Geçişler yapılabilmelidir bana göre. Tabii ki değerli dostlar hepimiz artık bekleyeceğiz. Açıkçası ben öyle bakıyorum. Endeks olarak baktığımızda tekniksel anlamda değerli dostlar bakın günlükte gelmişiz. İlk desteğimiz arkadaşlar 9700'ler RSI 41'e gelmiş. Bu günlük grafiktir. Yukarıda bir gap bıraktı. Bir de haftalıkta bakalım acaba nereye kadar gelebiliriz. Tabii ki bu tür süreçlerde tekniğin çok da anlamı olmuyor. Ancak yine de baktığımızda en azından nereye kadar gelebilirizle ilgili kaba bir fikir bize verebilir. Dikkat edin arkadaşlar, 20 günlük ortalamanın altında kapanış gelmiş. Dolayısıyla haftalıkta da baktığımızda 9600'ler ilk durağımız.
2 haftada, 15 günde, 20 günde aldığımızı bir günde geri verdiler. Dolayısıyla hatta bazı kağıtlar daha da aşağı geldi. Sabırlı olmakta bana göre fayda var. Sakin olmakta fayda var. Zaten bu saatten sonra yapılacak bir şey yok. Ancak şöyle bir şey de var. Bu olay öyle basit bir olay değil açıkçası. Uzun bir sürede böyle bizi yorabilir. Açıkçası ben böyle bir durumun gerçekleşeceğine ihtimal vermiyordum. Özellikle dün böyle diplomanın iptal edilmesiyle biraz tedirgin olmuştum. Ancak böyle işin buraya kadar geleceğini ve bir işin soruşturma tarafını tabii ki hiçbirimiz bilmiyorduk. Hayırlısı olsun diyelim. Sabırla beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Çok da tedirgin olmaya gerek yok. Tabii ki kredili işlemleriniz yoksa sabır etmekte fayda var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fikirlerimi sizinle paylaşmak istedim. Hiçbirini de kayda almayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, herkese bol sabırlar diliyorum. İyi akşamlar.